Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim çünkü endüstri mühendisliği <laughs> 4. sınıfa geçtim. Şükür yarabbim okul bitiyor inşallah. Alttan kalan derslerimi verirsem ve bitirme tezi ve seminer ve tezi bitirirsem bu sene inşallah aksilikler olmadan amin. Uzaktan eğitimle ilk dönem vereceğiz bu okulu. <laughs> Evet ve bence artık bu endüstri mühendisliği ile ilgili video çekebilecek kapasiteye ulaştım. Çünkü endüstri mühendisliği 4. sınıfım ya. Sizlere şimdi birazcık bölümümden bahsetmek istiyorum. İlk olarak ben dokuz Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümündeyim. 9 Eylül Üniversitesi nasıl diye sorarsanız Tınaztepe kampüsündeydim. Ama artık kampüslerin hiçbir önemi yok çünkü uzaktan eğitimdeyiz. Bizim 9 Eylül mühendislikleri oldukça zorlamayı çok seviyor. Canım okulum. <laughs> Yani birazcık iyi, yani çok az iyi. <laughs> Çok fazla kötü çünkü hani ne gerek var bu kadar zorlamaya zaten yani. Öğretin daha birazcık da kolay sorun da geçelim. Ama öyle olmuyor. Çok çalışmanız gerekiyor. <laughs> Aklıma şu an üniversite yıllarım geliyor. 2 senelik okul okumuş gibiyim zaten. 4 senelik okulu diye yazıldık. 2,5 sene gidebildim. <laughs> Endüstri mühendisliğinin ne olduğunu kimse bilmiyor. Diyorum ki endüstri mühendisliği ne? Aa, çok güzel bölüm ama ben hala bilmiyorum onun ne olduğunu falan diyorlar genelde bana. Bütün mühendisliklerden bir şey almış. Mesela biraz elektrik, elektronikten yazılım alıyor işte bilgisayardan diyelim. Zaten birinci sınıf dersleri havuz dersleri oluyor. Böyle fizik, kimya, matematik falan filan. Dur bakayım, <laughs> hemen yanımda transkriptim var. Matematik işte, Türk dili, İnkılap tarihi, teknik İngilizce. Bunlar zaten birinci sınıfta falan veriliyor. İkinci dönem mesela teknik resim var, çok makine dersi. Yani makinacıların yaptığı şeyi bize yaptırıyorlar. Bir de elle çizim. AutoCAD falan da değil. SolidWorks falan asla değil. Elle çiziyoruz ya. Bu arada bildiğimiz masalar var böyle. Biraz eğimli. Mimarlık okuyanlar ve makine mühendisi beğendi. Çoğu endüstri mühendisliğinde yok bu arada. Bazı okullarda böyle eminim ki. Sonra biz onu böyle cetvel falan alıyoruz. T cetveli böyle teknik resim çantalarımız var. Bayağı büyük böyle. Onlarla geziyoruz ve çizim yapıyoruz. Ve oldukça zor. Hayatımın en zor şeyiydi yani o teknik resmi geçebilmek. Neyle geçmişim? CC ile geçmişim. <laughs> DD son geçme sınırı, siz düşünün. Zordu benim için. Onu geçince şükür yarabbi dedim. Sınavları falan nasıl zordu? Böyle her şeyin milimetresini falan tam doğru yapmalısın. Yani zordu. Şu an çok hatırlamıyorum bile. Zaten kullanacağımı da hiç düşünmüyorum. Öğrendik öyle bir çizim. Çizim yeteneğim olduğunu düşünüyordum ben anaokulunda falan çok güzel resim yarışmalarına <laughs> giren İrem Burada patladık. Sonra işte neyden bahsediyordum? Birinci sınıf derslerinin havuz dersi olduğunda. İşte bir teknik resim birazcık hani bölümle ilgili. Sonra ikinci dönem bakıyorum ne? Bilgisayar programlama başlıyor. MATLAB. Bizim okulda MATLAB öğretiliyor. İşte bazı okullarda C, bazılarda C++, C zaten aynı. Birazcık yani devam niteliğinde. Sonra Python bizde öğretilmiyor. Bazı okullarda mesela Medipol'de arkadaşım var. Ona Python öğretiyorlarmış. Yani farklı farklı zaten biliyorsunuz yazılım dilleri var. <laughs> Arduino var. O çok yazılım dilimi bilmiyorum. MATLAB benim korkulu rüyam. Çünkü böyle elinize alayım şuradan bir kitapta bir kitabı varmış da alayım da çalışayım da böyle yazayım not alayım da bir ders değil. Böyle sizden garip grup denklemlerin <laughs> bilgisayarda yazdırılıp böyle siz veri gireceksiniz falan filan. O hesaplayacak böyle bir şeyin. Bilgisayarda kodlamasını yazıyorsunuz. Hiç de hoşlanmadığım bir ders. Zar zor ilkini geçtim. İkincisini 2 yıldır geçemedim. Bugün 3. yılımızda birlikteyiz tekrardan. İnşallah bu yıl bu dönem geçeceğim. Rabbim yardım edin, dualarımız karşılıklı. Sonra ekonomi. Ekonomi diye bir ders var işte. Birazcık iktisat işletme tarafından aldığımız bu İBF fakültesinden aldığımız ve bizim de ilgilendirdi oldu. İşte dedim ya her şeyden birazcık birazcık birazcık. Ekonomi dersinde o maliye kısmı, sonra bunun finansmanı olacak. Öyle. Burada da işte bankacılık, yani böyle şöyle düşünün. Şu kadar 30 bin lira çektim. Ben bunu ileride ne kadar ödeyeceğim gibi en basit haliyle böyle anlatayım size. Bu tarz problemler ve bu faizi hesaplamalı şeyler işte. Farklı faiz hesaplamaları falan var. Bunları öğreniyorsunuz. Bu bir tık daha iyi ama şöyle bir problem. <laughs> Çok dikkatli olmalıyım burada. Biz derste çok anlayamıyoruz. <laughs> Çünkü zor yani. İlk başta yani ekonomiyi bilmediğinizi düşün yani böyle bir şeyi. Ben ilk çok zor anlamıştım. Ne zaman öğrendim? Büte girerken mi, finale mi? Büte girdim mi hatırlamıyorum. Birazcık öğrenmiştim herhalde. Ya da finansman dersinde, maliyet dersinde mi ne öğrendim ben birazcık? Siz düşünün. Sonraki yılı öğrendim ve dedim ki tekrar mı alsam falan. Dedim yok. Böyle tekrardan alma huylarım yok. Geçtim dersi asla almam. Geçmişimdir, gerimde bırakmışımdır. Ortalama kasma niyetim hiç niye yok. Şu anda mutluyum yani. Gayet normal ortalama bir rakamla gidiyoruz. Hiç yok üçün üstüne çıkayım falan yok. Gerek yok kardeşim. Böyle şeylere gerek yok. Sonra benim saçlarım ağaracak falan filan.
Sonra fizik 1 vardı, fizik 2 var. İşte neyse kimya bir tane. Sonra mat 1, mat 2, mat 3 diye gidiyor. Sonra bir de mühendisler için matematik gibi bir ders vardı sanırım. Öyle düşünün. Bayağı matematiğin böyle çift katlı, üç katlı integraller görüyoruz. Yani öyle basit, basic şeyler değil. Asla. Bunu bilerek gelin. Sonra yine İnkılap 2 varmış bu arada. Öyle. Teknik İngilizce önemli bir İngilizce. Evet. Teknik İngilizceyi zordu o dersi geçmekte. Neyse geçelim. Sonra işte ikinci sınıfa geçiyoruz. Ya dediğim gibi bu arada endüstri mühendisliğini açıklıyordum. Allah'ım şimdi açıklayamazsam çok rezil olacağım ama. Şöyle diyeyim, kısıtlı kaynaklarımız var diyelim. Ya da böyle şirket kâra geçmek istiyor diyelim. Az kullanmak ama çok verim elde etmek istiyoruz diyelim. Ya da böyle bu endüstri mühendisliğinin işi. Ya da böyle operasyonlar var bir sürü şirkette. Bunların yönetimi, bunların işleyişi, bu üretimdeki üretim sahalarını en iyi şekilde optimize edip en iyi şekilde akış haline getiren kişi endüstri mühendisi, yani ben. <laughs> Öyle bunları yapıyoruz yani. Şu an derslerimizden bahsedeyim size. İstatistik var. İBF'den yine. Böyle ekonometrist olanlar bilir. <laughs> Onları istatistikin kaç kaç kat katı görüyorlar. İstatistik 1-2 görüyoruz biz. Sonra kalite planlama ve kontrol dersi var yine bir devamı olarak. Kaliteyi planlamak için öğreniyoruz biz diyeyim size. Kalite önemli bir konu endüstri mühendisliğinde. Çünkü kaliteyi biz yani belirliyoruz diyeyim yani. Öyle yani çok dedim, doğru. Mühendislik etiği dersi almışım. Seçmeli derslerimiz var bir de. Öyle diyorlar, oradan bir seçmeli, buradan bir seçmeli, sosyal seçmeli, 4. sınıf seçmesi, 3. sınıf seçmelisi, teknik seçmeli falan filan. Beynimiz karman çorman seçmelilerle bu arada. Ben böyle İrem'i arıyorum. İremcim diyorum, bu dönem kaç tane seçmeli, nereden seçeceğiz falan diyorum. O söylüyor bana, ben çünkü anlamıyorum yani. <laughs> O zaman transkripte falan baksam ben göreceğim. Ha, boğazım kurudu, su almalıydım. Neyse. Sonra makinecilerin öğrendiği materyal bilimi var. Ne diyorduk biz ona? Malzeme bilimi. Sen hatırlamıyorum dersin adını. Şu an elimdeki İngilizce transkript. Öyle bir şey, malzemelerin iyice yapısını görüyoruz. Ana yapısı, maddesi, böyle iyice şeyi. O derste çok sevmiştim. Sonra Umarım doğru bahsediyorumdur. <laughs> Ya bunların hepsi İngilizce olunca zorlandım şu anda. Biz Türkçe gördüğümüz için. Yani dersler şöyle söyleyeyim bu arada. Bizimki Türkçe bölüm. Hocalar Türkçe konuşuyor ama 3 laflarından birinde kesin İngilizce geçiyor, öyle diyeyim. 3 kelimelerinden birinde. Slaytların çoğu İngilizce ama Türkçe öğreniyoruz. Canım deyu. Keşke İngilizce olsaydı, gerçekten çok isterdim. Hazırlık da okuyamadık. Evet. Sonra bu MATLAB'ın ikinci versiyonu var. Bilgisayar planlama uygulamaları, o kaldı. Öyle zaten bütün derslerden bahsetmeye gerek yok çok da yani. İşte 3. sınıf en önemli sınıf ama. Böyle en sizi zorlayacak. Simülasyon var, arena programı öğreniyorsunuz. Sonra üretim planlama ve kontrol, kalite planlama ve kontrol var. Başka ne vardı ya? Unuttum birazcık. <laughs> Sonra sistem ve matematiksel modelleme falan filan derslerden böyle bahsetmiş olayım yani. Anlayacağınız her şeyden incik incik öğreniyoruz bir şeyler. Malzemeye kadar giriyoruz, siz düşünün. Bizim mesela 3 tane stajımız var. Genelde 2 staj olur ama biz ilkinde yani atölye stajı diye bir şey var. Bizi böyle endüstri teknik liseye atıyorlar arkadaşlar. <laughs> Orada deli gibi çalıştırdılar bizi. 1. sınıfın sonunda. Böyle torna yaptık. Freze, sonra vargel, taşlama. Çok da hatırlayamadım şu an. Bir sürü şey yaptık. Yani çok şey. Da orada kitap şu an <laughs> hatırlamıyorum adlarını yani, gereksiz çünkü biz onları yapmayacağız. Ama neymiş ha, bir de kaynak, oksigaz kaynak, elektrik ark kaynak. Neymiş efendim? Mesela diyelim <laughs> ya öyle bir bahsediyorum ki sanki çalışmayacağım ileride bu bölümle ilgili, Allah'ım. <laughs> İşverenlerim izlemeyin lütfen. Yani mesela fabrikada çalışırken diyelim üretim sorumlusuyum ben. Üretimde gezerken pıt pıt pıt. Mesela yanında bir işçi. Bir baktım şey diyor bana. Ben üretim planlıyorum. Şey diyor mesela bir saatlik yapılacak bir iş. Ben bunu 3 saatte yaparım ya deyip hani kendisine 2 saat pay çıkaracağım da diye düşünüp. Ben diyorum dur bir dakika orada <laughs> diyorum ona. Bu bir saatte biter falan filan. Orada onu çakallığını anlıyorum. Bunu anlamak içinmiş. Bir de şey mesela bir işçi yok, bir şey oldu, gelemedi falan filan. Ya çekilin bir saniye ben biliyorum ya deyip onu yapmak içinmiş. Ya da doğru yapıyorlar mı kontrol etmek amaçlı biz böyle bir Stajdan geçtik arkadaşlar, atölye staj. Bir de üretim stajımız var. Bir de yönetim stajımız var. Üretim 2'nin sonunda, yönetim de 3'ün sonunda. Lakin ben ikisini de yapamadım. Bunların da gerekli geçerlerim var. Şimdi 2'nin sonunda yapmadığımın nedeni, çoğu şirket 3. sınıf koşulu istiyor böyle iyi şirketle üretim yapmanız için. Ben tamam dedim. Yani yapmayayım hadi bu sene. Sonra şey oldu. Mesaj geldi de onu gördüm. <laughs> 3. sınıfta da zaten ben Work and Travel'la Amerika'ya gidecektim. Lakin korona geldi. İşte bu yaz da öyle geçti. Sonradan bulamadım stajımı. Staj zaten çoğu şirkette almıyormuş. Öyle yani daha hiçbir stajımı <laughs> halledemedim. Mezun olsam da stajlarım var daha. Hayırlısı yani. Hiç bilmiyorum. Öyle. Ya anlayacağınız endüstri mühendisliği zor bir meslek ama çok da güzel. Ben çok seviyorum. Bazen lanetler de okusam. Yani çünkü neden seviyorum? Her şeyden biraz öğrendik. Her türlü şeyde çalışabileceğimi <laughs> düşünüyorum o yüzden. Fabrika olsun. Belki insan kaynaklarında kendimi geliştirip insan kaynaklarında satış, pazarlamada belki. Yani anlayacağınız çok şey öğrendik. O yüzden güzel yani şey bir meslek. Joker gerçekten de. Öyle neyde çalışacağıma da inşallah stajlarımla karar vereceğim ama stajda bulamadım. Çok da yere başvurdum ama olmadı, bakalım. Hayırlısı. Evet. O yüzden <laughs> artık yeterli, bu kadar anlattım. Belki diğer videolarda okulun işleyiş biçimi yani ya da böyle bilmiyorum bir şeyler ne istiyorsanız yazın yoruma ya çekeyim sizin için. Öyle ders çalışma videoları falan belki çekersem ki hiç söz vermeyeyim, gösteririm yani neler falan var ya da şimdi zaten İzmir'deki evi buraya getirdik. Notlarımı falan da gösterebilirim. <laughs> Paylaştığımı düşünsenize. <laughs> Çok notum var. 1. sınıftan bile notum var. Öyle işte arkadaşlar. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz endüstri mühendisliği kankilerim ve normal kankilerim çok mutlu olurum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım sevdiğiniz bölümlerde okuyorsunuzdur. Hiçbir şey için geç değil demek istemiyorum çok da ama <laughs> çünkü geç bence ama tabii ki geç değil. Aileniz, çevreniz falan filan izin veriyorsa yallah. Mesela endüstri mühendisi olmak istiyorsanız gidin okuyun.